Merhabalar, ben İzmir Özel Can Hastanesi'nden Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Selin Alaybeyoğlu Yelbuğa. Bugün sizlere el ayak ağız hastalığından kısaca bahsedeceğim. El ayak ağız hastalığı genellikle Coxsackie virüsün sebep olduğu viral ve döküntülü bir hastalıktır. Çoğunlukla çocuklarda görülür. Bulaşıcıdır. Temas ve hastanın salgıları yoluyla bulaşabilir. Bu yüzden ilk etapta hastayla temas etmemeye özen göstermek lazım. Hijyen kurallarına mutlaka dikkat etmek lazım. Hastalık ilk önce boğaz ağrısı, ateş yüksekliği, halsizlik gibi semptomlarla başlar. Sonrasında ellerde, özellikle avuç içlerinde, ayak tabanı altlarında ve ağız içinde, dudak etrafında kabarcık şeklinde döküntüler oluşur. Bu döküntüler kaşıntılı ya da kaşıntısız olabilir. Bu semptomlar 3 ile 5. günler arasında pik yapar, sonrasında düşüşe geçer. Toplamda 7 ile 10 gün arasında hastalık kendiliğinden geriler. Tedavi olarak ağrı kesiciler, bol sıvı tüketimi gibi semptomatik tedaviler uygulanabilir. Aynı zamanda eğer döküntüler çok kaşıntılıysa, çocuk çok fazla kaşımak istiyorsa, yara yapma riski varsa bu kaşıntıyı azaltmak amacıyla da alerji şurupları verilebilir. Bulaş için hijyen kurallarına dikkat etmek lazım. Çocuklarınızda eğer döküntülü bir hastalık fark ettiyseniz ayırıcı tanısı ve muayenesi için mutlaka çocuk doktorunuza başvurmanızı öneririm. Çocuklarınız cana emanet, sevgiler.